Arkadaşlar bir gün Newton'la Şükrü Akkoyun bir iddiaya girmişler. İddia da şuymuş. İşte ekranda gördüğünüz soruyu çözemeyen yer çekimini bulacakmış. E zaten sonuç ortada. Diyelim ve bu güzel hikayeden sonra gelin sorumuzu okuyalım. Malum soru arkadaşlar, ben bu soruyu artık malum soru diyorum. Geçen sene çok çözmüştük. Bu sene hiç çözmemişiz. Onu fark ettim ve gördüm, soru gene çok hoşuma gitti. Neden malum soru birazdan anlayacaksınız. A, B, C pozitif reel sayılardır. Buna göre sekiz çarpı logaritma A tabanında B artı on iki çarpı logaritma B tabanında C artı on sekiz çarpı logaritma C tabanında A ifadesinin alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın. Şimdi herhangi bir soruda herhangi bir ifadenin toplamının, farkının, çarpımının, bilmem neyinin en büyük ya da en küçük değerini soruyorsa bizim her zaman için aklımızda ne olmak zorundaydı? Aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalama. Biliyorum yorumlarda soracaksınız bu müfredatta var mı diye. Evet arkadaşlar, bu müfredatta var. Hatta oran orantı konusunun içinde veriliyor, ortalama konusunda veriliyor. Yani aklımızın bir ucunda olursa soruları çok daha kolay çözebiliriz. Şimdi biz bu soruyu bu taktiği kullanarak nasıl çözeceğiz? Geçen sene çok çözmüştük. Bu sene de ilk defa çözelim. Bakın ben buradaki şu sayıya tamamına x desem, şu sayının tamamına y desem, şu sayının tamamına da z desem. Bizden x artı y artı z'nin en küçük olduğu değeri soruyor. O zaman ne yapalım? Biz bu üç sayı için aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalama yapmak istersek üç sayı olduğu için arkadaşlar bunların toplamının üçte biri bize aritmetik ortalamayı verir. X artı y artı z bölü üç büyük eşittir diyeceğiz. Geometrik ortalama da üç sayı olduğu için küp kök içinde bu üçünün çarpımıdır. Yani x çarpı y çarpı z'dir. Şimdi biz x, y, z yazmayalım da neleri yazalım? Bakın şu gördüğünüz sayıları yazalım. İlk önce arkadaşlar bakın sekiz, on iki ve on sekizi en başa yazayım. sekiz çarpı on iki çarpı on sekiz. Logaritmaları da sağ tarafa yazalım. Logaritma A tabanında B çarpı logaritma B tabanında C çarpı logaritma C tabanında A. Logaritmada bildiğimiz bir kural vardı arkadaşlar. Çarpma işlemi yaparken şu şekilde çapraz bir şekilde götürme yapabiliyorduk. E ben bunları götürürsem logaritmada hiçbir şey kalmaz. E kalmazsa sadece karekökün içinde, küp kökün içinde şu üç sayının çarpımı vardır. Bakın sekiz küp kökten dışarıya direkt iki olarak çıkar. Şunları bir parçalarsam bakın on iki ile on sekiz direkt olarak çarpsam acaba kaç yapıyor? on iki çarpı on sekiz yüz seksen, yüz seksen, otuz altı, iki yüz on altı yapar. iki yüz on altı da küp kökün dışına arkadaşlar altı olarak çıkar. Yani x artı y artı z bölü üç ifadesi arkadaşlar neyden büyük eşit olmak zorunda? altı çarpı iki on ikiden. üçü de buraya çarpı olarak gönderirsek x artı y artı z yani bizden istediği ifade, istediği toplam otuz altıdan büyük ya da eşit olmak zorundadır. En küçük değerini soruyor. Cevabımız ne geldi o zaman? otuz altı D seçeneği gelmiş oldu. Unutmadan söyleyelim arkadaşlar. Beypazarı içen sınavı büker diyelim ve iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.